Bey'in Efe adlı, Ramiz Ertürk yanlış hatırlamıyorsam Efe adlı bir köpeğimiz var bizim.
Cinsi neydi?
Biz orta yaşın üstündeyiz. Aslında çok güzel bir kurt köpeğiz, çok asiliz ama e, kavgacı değiliz. Başka bir kavgacı köpeğimizle, ikisi de erkek bunların, başka bir kavgacı köpeğimizle kapışmışlar.
Hmm.
Şimdi eğer bu Efe'de bu kadar hasar varsa diğer köpekte ne vardır diye düşünüyorum ama bence bütün hasarı belki Efe aldı.
Efe mi almış?
Çünkü çok uysal bir köpektir. Canlı canlı ameliyat edebilirsiniz o köpeği. Acı eşiği çok yüksektir o köpeğin. Ee, Efe'nin e, şöyle bir enteresanlığı var. Bakıyorsunuz bir şey yok. Hani dışarıdan bakıyorsunuz hiçbir şey yok. Yavaş yavaş muayeneye başladığımızda e, dirsek kırığına e, denk geldik. E, daha doğrusu ka- aşırı kanamadan geldi bize. E, metatarsal eklemin üstü e, dirsek ekleme kadar e, komple ısırık iziyle geliyor ve çok büyük yırtık yaraları vardı e, o bölgede.
Hı hı.
Aşırı kanaması vardı. Damarlar yırtılmıştı. E, beşinci parmağı ayrılmıştı birbirinden derken biz herhalde burada bütün problem diye tek tek dikiş attık. Kaşın üstünde, e, kaşların gözlerin üstünde yaralar vardı. Fakat hayvan yürüyemiyor. Dikkatimizi çekti. Bir röntgen çektik. Evet, kolumuz da kırılmış. Bu da önemli değil. Önemli olan vaka şu. Bir kurt köpeğinin köpek dişi hele belli bir yaşın üstündeyse, beş altı yaşlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam, kolay kolay kırılmaz.
Evet.
Kırılması için üst çenenin kopması gerekiyor. Evet, bu köpeğin üst çenesi ayrılmıştı damaktan. E, damaktan üst çene ayrılmıştı. Köpek dişi ile birlikte çeneyi ayırmıştı.
Peki o yani ısırma ya o neden gerçekleşmiş olabilir?
Sanırım diğer köpeğin ağzı girdi, ağzı girdi, çenesi kırdı, kopardı, attı artık nasıl bir köpekse.
Değil mi? Hmm. Nasıl bir kavgaysa. <laughs>
E, alt yumuşak damaklarda da yırtık vardı.
Evet.
E, hoşuma giden taraf e, orada hayvan sahibinin, hani uyumlu hayvan sahipleri.
Evet.
E, şimdi ne gerekiyorsanız yapın dediği zaman benim ilk işim dişi çekmekti. Çünkü diş sallanıyor zaten, çeker gelirsin. Hemen çekersiniz gelir elinize.
Gelir. Evet.
Ama dedi ki onarabilirseniz onarın lütfen. İşte bu bana yeter artık. Ve hakikaten çok güzel bir operasyonla çene kemiği, ayrılan çene kemiğini implante ettik e, damağa. E, serklaj teli kullandım orada ben. E, özel bir teldir o. Serklaj teli kullanarak ve e, kopan parça yumuşak dokuyu yumuşak damağa dikerek metal bir tel e, dişlerin arasından alarak çapraz şekilde ve yine e, eğer zaten oynama olsaydı onu e, diş hekimlerinin uygulamış olduğu e, işte çeneyi delerek serklaj telini içeriden geçirerek yapacaktım.
Yani metal bir tel mi oldu?
Ona gerek kalmadan normal bir e, e, manipülasyonla e, çeneyi, dişi yerine oturtup çeneyi e, takabildik.
E, Eski yerine mi?
Evet, yani eski eski konumuna getirebildik.
Ha, eski yerine.
E, ve fakat şurada, burada şu handikap çıkıyor. İyi de bu hayvan kemik yiyecek.
Evet.
E, evet, devamlı hayvan sahibinin kontrolünde olabilir. İşte burada uyumlu bir hayvan sahibine ihtiyacım var. Bugün kontrole geldi bana, harikaydı. Çene sanki sapasağlam, hiç kırılmamış gibi yerinde duruyordu. Kök de öyle çürümemişti.
Kaynıyor mu o? Hı hı.
Kaynamak üzere sanırım e, atılım yapıyor bünye ki herhangi bir enfeksiyon belirtisi yoktu. Düzenli olarak e, antibiyotikleri veriliyor hayvana. Apseleşmeden çok korkuyorum. Bunun önlenmesi için gerekli talimatları verdim hayvan sahibine. Gördüğüm kadarıyla uyguluyor. Lütfen uygulamaya devam edin. Bak televizyona bile çıktınız. <laughs> Sonu kötü gitmesin.
Peki beslenme nasıl besleniyor şu anda? Yani kemik şu an çi- e, çi- yemiyor.
Ee, bir bir ay kadar kemik, evet bir ay kadar e, kemiği bırakın, ben e, et bile ısırmasını istemiyorum.
Kemik yasak. Sert bir şey almayacak.
Bir ay kadar, evet, bunu blenderdan geçirip yemesi gerekiyor.
Hı hı.
Umarım midesi tembelliğe alışmaz.
İşte dediğiniz gibi yani burada uyumlu ve hakikaten köpeğine sahip çıkan iyi bir e, ne diyelim sahip gerekiyor bu durumda.
Seven hayvan sahibi gerekiyor. Köpeğini seven, hakikaten seven. Ya ne olacak boş ver demedi.
Yani çocuğunuzla ilgilendiğiniz gibi işte püre yapacaksınız, çorba haline getireceksiniz.
Aynen öyle.
Bayağı uğraşacaksınız yani.
İlaçlarını düzenli vereceksiniz. Ee, her yeri enfeksiyon odaklarıyla dolu. Çünkü çok büyük yırtık yaraları vardı. E, diş kökünü yerine oturtmak kolay bir şey değil. E, çünkü köpek dişi eh, yanlış hatırlamıyorsam dört beş santimi buluyor e, kanalı. Yani gözüken kısmıyla e, kö- arka tarafı arasında sadece gördüğümüz kısım yaklaşık bir bir buçuk santimlik kısımdır köpek dişlerinin, erişkin bir köpekte.
İç ar üst hmm,
Geri kalan üç santimi arkadadır.
iç, içeride.
Onlar için özel kanal tedavisi e, aparatları bulmak için çok zorlandığımı hatırlıyorum. Bu da güzel bir vakaydı. Bunun operasyonunu çekmenizi isterdim. İrite edici değildi. Operasyon çünkü evet çok kanamalıydı ama biz kanamaları durduktan sonra size yönlendirebilirdik. Bir dahaki de inşallah.
Ne kadar güzel. O da sapasağlam yine hayatına devam ediyor.
Sabah, bugün kontrole geldi.
Çok güzel.
Çok iyiydi. Bandajı bir yandan. En çok telini çıkartır mı acaba? Endişemiz vardı.
Hmm, çünkü o değil mi rahatsız edici bir şey. Çünkü hayvanlar hiçbir şekilde sevmiyorlar.
Zaten ne diyorsunuz?
Ee, fazlalık üzerlerinde.
Aynen öyle. Operasyondan çıkardık, uyandırdık hayvan. Uyandır uyandırmaz taktı. Şimdi koluna takarlardı. Kolu bandajlı.
Evet.
Koluna takmadı. Diliyle ittiriyor devamlı.
Hmm.
Eyvah dedim. Ne olacaksa burada olsun. Ne olacaksa burada olsun. Zaten onda başarısız olsaydık dediğim gibi matkapla delme yoluna gidecektim.
Of çok ağır yani.
Gerek kalmadı. Gerek kalmadı. Çok güzel çalıştı. Hayvan, hayvanım da çok güzel oturtturdu onu yerine.
Hı hı.
Yani Efe ite ite çok güzel oturtturmuş dili, diliyle damağına yerleştirmiş serklaj telini.
Evet.
İyiydi yani bugün kontrolde.
Ne kadar güzel. İki tane demek ki e, kötü gelip ama güzel bir şekilde e, kurtulmuş bir şekilde hayatlarına devam eden iki köpeğiniz oldu.
Evet, güzel bir vakamdı. Bunların ama ikisinin de e, şeyi hayvan sahiplerine bağlı, kaderi hayvan sahiplerinin sorumluluğuna bağlı.
Tabii ki.
Şu anda iyi gidiyor hepsi.